Herkese merhabalar. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Nerelerdeyiz? Yine İzmir'deyiz. Gelin kaynana çıktık. Sabahtan Ebru'muzu işe gönderdik. Biz de eşyalarımızı aldık çünkü hem Muğla'ya döneceğiz, annem Nazilli'ye dönecek. Dedik gitmeden önce akşama kadar vaktimiz var, biraz gezelim. Çıktık sabah. Önce Kemeraltı tarafına tekrar gittik hava güzel diye. Sonrasında otobüslere binip Yenişehir'de bir pazar gördük karşıdan. Böyle ikinci elin olduğu.
Ben röportaj yapıyorum.
<laughs> Amin. <laughs> Sonrasında otobüslere bindik. Giderken ikinci el pazarı görmüş. Böyle o kadar kalabalık ki. Annemle dedik ki hadi dedik gezelim. İkinci el pazarı nasıl, neler var? O kadar bakın kalabalık ki. Dedik biz de gezelim gelmişken. Hem otobüs saatine kadar dedik değişiklik olur. Bir gezelim neler var neler yok. Gördüğünüz gibi çok şükür iyiyiz. Ebru'muz da iyiydi. Onu bırakıp gidiyoruz bugün. İnşallah yakın zamanda tekrar geliriz. Yani gelmesi var da ayrılması zor oluyor arkadaşlar. Hep bir yerde dört beş gün nasıl geçti bilemedik. Ama burukluk var değil mi anne? Gelmesi iyi de evlatların yanından gitmesi aynen buruk oluyor insan. Çocuğumuz da işe gitti mecbur. Biz gelin kaynana Muğla'ya dönmeden önce takılalım. Anneme de Muğla'ya gel dedim ama biraz daha dedi, sonra birazcık daha geçsin dedi. Tamam dedik biz de.
Güzel çekmişim.
Onun için o Nazilli'ye gidecek.
Fellik fellik gezelim.
Ha.
Fellik fellik gezelim.
<laughs> Ha. Bizim orada öyle derler.
Bulduk, buldukken.
Fellik fellik gezelim derler. Yani her tarafı gezmek anlamında.
Yok dalga değil. Orada işim vardı.
Bunlar sıfır parçalar ama yetmiş beş lira.
Hikmet abi bana bir şey ısmarla dedim, ne alıyorsan al.
Çocuk giysileri.
He.
Altlar üstler yetmiş beşmiş. Yeni mallar da var. Eski ikinci elciler. Biz özellikle ikinci elcilerin o tarafa gezeceğiz. Böyle eski eşyalar da var.
Evet, bit pazarı.
Giysiler olduğu gibi eşyalar da var. Bir bakalım şuradan geçelim. Sanki burası ikinci el. Çok kalabalık. Kemeraltı'nda doyasıya gezdik. Dün çok soğuktu. Onun için fazla gezemedik ya. Bugün doyasıya gezdik annemle.
kırk yedi falan ayır bana. kırk yedi kırk sekiz. Oğlan var benim. kırk elli gidiyor.
Bizim farklı getir. Ne? Farklı.
Şu sıradan gidelim, sağdan gibi anne. Çok kalabalık burası. Bakırlar var mı? Özellikle onlara bakalım. He anne bak. Bakır maşrapaları gördün mü? Bak şuradaki de fener sanki. Ya da ne o?
Evet, eski fener.
<coughs> Şu da bakır kova. O bakır kovalar ne kadar? yedi yüz. sekiz yüz. Oo, parası da yerinde. Anne bakır kovayı sekiz yüz dedi. Çok pahalı değil mi? Hmm. Ne kadar pahalı dedi arkadaşlar. sekiz yüz lira dedi. Bakırlar o kadar pahalanmış mı? Allah Allah. Ben özellikle böyle bakır eşyalar var mı diye bakmak istiyorum. Annem de şaşkın şaşkın geziyor kalabalık diye. <laughs> Bu kadar ikinci eli nasıl toparlıyorlar ki anne ya?
Çöplerden toparlıyor.
Bilmiyorum. İnanılmaz parçalar ve millet de alışveriş yapıyor yani. Parçalar da var böyle bak anne. Elektronik eşya parçaları da var.
Onlara bakıyorum ya.
Aynen. Anne arkamdan ilerle.
Ay.
Orada da var bakır bir parça. O arkandaki bakır mı? Değil değil mi? Değilmiş. Gel anne.
El, el gel.
Hmm. Şurada da var sanki anne bakır. Bu bakır mı? Şu esas dalgalı tabak işte anne.
O kaça?
Ne kadar o bakır dalgalı tabaklar? Hmm. Bakır nerede var? Şu sol tarafta bakır çok anne. Şu var ya, üst taraftan görmüştüm.
Ha,
Evet, burada bakır eşya çok. Bak burası hep bakır eşya.
gerçekten antika burası.
Evet. Bak şunlar zil anne. Çan mı denili zil mi? Böyle kapı üstlerinin şeylerin olan bak onlardan eskiler.
Hı hı.
Allah Allah. Bak o bakır tepsiler filan eski.
Fındık kırmaya işte. Bunun için alıp kırıyor, alıp kırıyor böyle.
Hmm.
Eski teraziler.
Hı hı.
Pazarlarda kullanılırdı. Bakır şeyler. Yok, bakır değil onlar. Gel. Ee, şu var sanki herkes kafasına göre bir rakam söylüyor değil mi?
Tabii.
Tutturabildiğine.
Hı hı.
Yani kimisi elli diyor, kimisi kırk diyor. Yani şey değil. Tutturabildiği rakam var. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar ne kadar kalabalık.
Buraya girip duruyoruz ya.
Şu alt taraf yeni kıyafet yeri, bu taraf bit pazarı diye geçiyor.
Ee, Asiye ablam aramış. Nurgül enişte görmüş.
Bir sürü aletler, İngiliz anahtarları, tornavidalar. Ya şunlar çok güzel parçalar ya. Anne, anne gelsene. Şunların güzelliğine bak. Görüyor musun? Bak şuradaki hele. Bak saplı büyük kazanlardan. Ne kadar bunlar? Şu?
O yedi yüz elli, bu bin beş yüz.
Ay çok güzel ya. Şimdi bunu millet dekor, bak. Herkes bunları dekor olarak kullanıyor. Çok güzel. Şu kazan bak özellikle çok güzel.
Bunlar büyük olan.
Harika şey. Aynen. Yürüyüş bantları parklardaki.
Ay niye oradan gitmiyor?
Ha biz niye geri geldiysek o taraftan dönelim. Ama bakırları çok annem pahalı diyorlar ya. Sence o kadar mı fiyatları? Ben bilmiyorum fiyatlarını da. Şamdanlık mı? Bakır. Bakır mı onlar?
Var ya bende.
Eski kahve takımları.
Hı hı.
Allah Allah. İlk kez bir bit pazarına geliyorum ha. Hiç gelmemiştim ikinci el ürün satan pazarlar. Bit pazarı olarak hiç gelmemiştim yani. Bir Köyceğiz'dekini görmüştük.
Hı hı.
Ama orası daha farklıydı.
Orası küçük. Bu kadar değil.
Ha, bu kadar büyük değil. Bakar mısınız her yer nasıl? Çok fazla eşya var.
Neden ağlıyorsun? Neden? Neden ağlıyorsun sen? <laughs>
Dediğin gibi üç dört kişi sordu ama. Aynı bana söylüyor.
Eski emaye tencereler.
Daha yeri on dakika olmadı, bir daha sordu. O da götürmedi, sen de götürmedin. Ya Mecide bir dahakine aynı cevap.
Şimdi üst tarafa çıktık. Böyle ana yolun kenarında da var bir sıra. Şöyle ne kadar büyük bir bit pazarı olduğunu size göstereyim. Nereden nereye? Hele şu taraf, şu taraf daha kalabalık bakın. Çok büyük. Hep şuralar bile bakın.
Çabuk ol çabuk.
Kocaman pazar.
Yağmur geliyor.
Hadi anne. Yağmur geliyor diyorlar. Hava çok güzeldi ama bozacak gibi sanki.
Onlar biliyor baban biliyor.
Aynen. İzmir'in havasını biliyorlar, biz bilmiyoruz. Üst tarafın ikinci el bölümünü gezdik. Aşağı taraftaki sıfır olan pazar yerine geldik. Burası Yenişehir Bit Pazarı diye geçen, işte Yenişehir Pazar yeri diye geçen yer. Daha doğrusu Yenişehir Pazarı.
Hazır.
Pazarı hem ikinci el hem sıfır elin olduğu pazar. Öğrenmiş olduk.
beş liraya limon, beş liraya limon, beş liraya limon.
Şimdi Yenişehir Pazar yerinin oradan çıktık. Dedik otobüse binelim. Ondan sonra Muğla'ya gideceğimiz otobüs servisinin olduğu yere gidelim diye bir baktık yürürken bu tarafta olduğu gibi ikinci el eşya yine var. Böyle yol boyunca o kadar çok kalabalık ki yine. Hep yerlerde böyle sergiler. Yine ikinci el çarşı değil aslında. Burası da kaldırımın üzerinde herkes yayılmış eşyalarını satıyor. Bir ilerleyelim bakalım neler var.
Kemeraltı da güzeldi bugün sabahtan. Orası güzel, gezdik, dolaştık. Ama buraları da değişik. Ve de ben bu kadar kalabalık olduğunu, bit pazarının ikinci ellerin olduğu yerler bu kadar kalabalık olduğunu bilmiyordum. İnanılmaz kalabalık. Oo. Ne kalabalık ya. Ne kalabalık.
yirmi lira. Benim hiç öyle teyze. Eşyalarımı toplayacağım, ben buraya geleceğim.
<laughs> Anne sana eşyalarını ver diyoruz ya, bak herkes her şeysini satıyor.
Eşyalarımı topluyorum, buraya geliyorum.
Evet. Ya hiç fazla eşya anne yok. İnsanı yoruyor fazla eşya. Gerçekten fazla kullanmadığımız eşya, ihtiyaç olmayan eşyayı durdurmayalım. Bak ne güzel parçalar anne, görüyor musun? Bak o bakır. Bu da bakır. Bakır değil mi o da?
Bakır mı? Kaç para bu?
üç bin. Oo.
Abi sen ateş falan satıyorsun.
Senin işine yaramayabilir ama yarayanlar çok.
Aynen, bakırlar çok güzel ya. Ben de hep bakırlara bakıyorum. Bakın böyle cadde burası, karşısı durak. Şimdi oraya geçeceğiz biz. Böyle cadde kenarı bakın. Hep ikinci el eşya. Mesela o şal yesini. Bayanın baktı.
O kaça?
Şimdi karşıya da geçeceğiz. Servisin olduğu yere geçeceğiz. Şimdi dur bakalım anne, trafik var. Şal otuz lira değil mi? El emeği değil, sıfır yani ürün. Sıfır ürün kullanılmıyor ya da bir şekilde nasıl oluyor? Toplanılıyor. otuz bedava.
Çalıntı, çalıntıdır. otuz lira.
Gel.
Cuma.
Gel. Gezindik gezindik. Koştur koştur sonra otobüsün servisine gittik. Servise bindik İzmir garajına. Oradan Aydın garajına geldik şu an. Annem artık Aydın'da inecek. Ben Muğla'ya devam edeceğim.
Vedalaş.
Çok güzel zaman geçirdik.
Vedalaşma zamanı geldi.
Evet, vedalaşma zamanı. Çok güzel vakit geçirdik annem.
Evet, evet.
Allah razı olsun.
Sizden de razı olsun.
Hakkını helal et.
Kardeşlerim helal olsun.
Çok güzel vakit geçirdik.
Helal olsun.
Vallahi Ebru için de çok iyi oldu.
Tamam. Çocuk, çocuklarım çok selam söyle.
Bizim için de.
Görüşmek üzere sevgili dostlarım.
Ay canımsın.
Babaanneden size sevgiler.
Ay canım benim.
Hadi iyi akşamlar.
Gel canım. Gel. Gel bak burada. Burada bak. Al. Al. Mama al düştü. Al.
Günlerdir en çok özlenenlerden birisi fıstık kızım. Çok şükür evime geldim. Garajda indim, Muğla garajında Esra'yla. Erdinç beni aldı. Evimize geldik çok şükür. Sağlıklı, sıhhatli evime kavuştum. Yemeğimizi yedik. Bir kahve içtik, sohbet ettik. Neler yaptığımızı annemle, Ebru'yla nereleri gezdiğimizi biraz böyle anlattım. Ebru'ya anlattım, anneme anlattım bizimkilere. Ve evimi çok özlediğimi, fıstığımı ve onları çok özlediğimi konuştuk. Dedim bizimkilere de bir dedim konuşayım videomuzu kapatmadan önce. Çok şükür kızımı da gördük arkadaşlar. Düzenini kurdu, işine gelip gidiyor. Haftada bir gün izni var. Şükür sağlığı yerinde. Her zaman ne diyorum? Rabbim ne eylerse güzel eyler. Yani bizler planlar yapıyoruz belki hayata dair ama planlar bizlerin istediği gibi olmuyor. Ya da hayatlar o süreçte olmuyor. Her zaman diyorum bir şeyler yapıyorsak, bir yola giriyorsak ya da e, başka bir yolu tercih ediyorsak muhakkak vardır bir Allah'ın bildiği diyorum. Hani ne kadar sevsek de, ne kadar özverili olsak da bazı şeylerde olmuyorsa olmuyordur, vardır bir Allah'ın bildiği. Onun için şu anki hayatımız böyle, çocuğum orada, biz buradayız aile olarak. Bakın hayat bize daha neler gösterecek, ileriki günler neler gösterecek. Şimdilik hayatımız böyle, Esra dershanesine gidip gelecek. Ondan sonra babamız işe gelip gidecek ve ben hani videolarda çok çok iyi görünmeye çalışıyorum. Size böyle espriler yapıyorum. Anneme, Ebru'ya hani sataşıyorum arada ki o da bana moral olsun diye arkadaşlar. Birazcık kendi adıma toparlanmak adına sevdiklerimle böyle güzel vakit geçirince diyorum daha pozitif olurum diye, sizlere de pozitif halim yansısın diye o şekilde davranarak kendime gelmeye çalışıyorum. Gel fıstığım. Ondan sonra zannetmeyin ki ha Huriye Hanım böyle hani değiştiği bu kadar değildi falan diye asla düşünmeyin. Çünkü diyorum ya, bir şeylerden sürekli moral bulmaya çalışıyorum. Hani hayatınızda olumlu gitmeyen şeyler olur. Ha o olumlu gitmeyen şeylerin üstesinden kendiniz çabalayarak çıkarsınız. Ruhen, bedenen. Onun için ben o yöntemi deniyorum. İnşallah daha iyi olarak devam edeceğim ileriki videolara. Kendi kendime iyileştireceğim. Hem ilaçlarımı kullanacağım.
Hem de dediğim gibi böyle kendi kendime, çevremdekilerle, sevdiklerimle motivasyon yapıp kendime daha iyi olacağım Allah'ın izniyle. Böyle, böyle çok güzel bir İzmir gezimiz oldu. Çok güzel yerleri var İzmir'in. Hani çok uzun süre, dur, dur bir tane. Çok uzun süre kalacaksınız, gezeceksiniz, her yerini göreceksiniz. Ama bizim ilk gayemiz Ebru'yu görmekti. Gel bir tane. Ondan sonra çok şükür onu gördük ve o işte olduğu zaman da kayınvalidemle dedik gezmeyi şöyle yapalım. Annem de sever gezmeyi. E ben de hani moral oluyor, beraber birbirimize arkadaş oluyoruz. Ebru yokken gezdik dolaştık. Ama çok güzel bir yer. Hele ilçelerini görmek isterim ileriki zamanlarda. Çocuğumla gezmek isterim daha fazla. Bakalım hayat ne gösterecek dediğim gibi. Fıstığım sen oyun mu yapıyorsun? Gel, gel hadi videomuzu kapatalım. Bu şekilde de videomuzu kapatalım. Ben bunu çok özledim. Şimdi bunu iyice seveceğim. Zaten gelince ilk eve girince direkt bunun yanına. Sevdim, sevdim, sevdim. Ondan sonra yemek falan hazırladık. Çok şükür. Böyle de videomuzu kapatalım. Değil mi fıstığım? Her zamanki gibi kendinize iyi bakın. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Fıstığım.